Arkadaşlar merhaba. Bugün Happy Wheels'e devam ediyoruz. Girdik bir bölüme. Hangi bölümdü bu unuttum. Bu arada videoya like atıp kanalıma da abone olabilirsiniz. Öldük. Evet, bu sefer daha dikkatli olacağım. Hemen geçtik buradan. Bu ne yapacağız? Bunun geçmesini bekleyeceğiz sanırım ama yine öldük. Tamam, bu bir daha gelsin. Tamam, burası tamamlandı. Mayın var burada. Çarptık mayını ama öldük ya. on üçüncü bölüme girelim. Evet, buraya geçen bölüm girmiştik. Hatırladım. Buradan hemen geçelim. Öldük. Buraya atsın bir şey. Tamam, buradan geçtik. Buraya geçemedik. Yine geçemedik. Tam burada aynen öyle geçtik. Güzel. Şimdi buradan geçiyoruz. Ölmedik. Güzel. Tamam, burada da ölmediysek artık bir şey olmaz diye umuyorum. Aa, mayına çarptık. Gittik. Güzel. Hop, oraya çarpmayacaktım ama bir şey olmadı diyecektim. O arkamızdan kovalayan şey olmasaydı çok güzel olacaktı. Şuraya bastığımızda donuyor bunlar ama hiç doğru zamanda gelmedim vallahi ya. Tamam, şimdi geçebiliriz. Hop. Güzel güzel, ölmedik. Öldük.
Steady tryna maintain same things that a blow bitch my frame. My
Tamam, bu sefer geçeceğiz.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Buraya geçtik. Oraya da geçtik. Kapansan bir kere. Güzel. Ama bir dakika, oradan direkt geçeceğiz. Geçtik burayı. Geçememişiz.
Kör göz sikeyim mi?
Tamam, artık bu sefer geçelim. Suyu çıktı.
Bitsin.
on beş nasıldı? O buraya hiç girmedim. Güzel bir yere benziyor. Karlı marlı. Arkamızdan bir şey kovalıyor mu acaba? Tamam, burada bekleyeceğiz.
Senin kafanı sikeyim.
Aa, yine geçemedik.
Bu salak mı lan?
Tamamdır, buraya geçtik.
O ikinci yeri hiç beklemiyordum ve yine geçemedik. Ama bölüm hoşuma gitti valla. Renkler falan.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anası.
Hop hop hop. Aa, burada duracaktık. Oo valla bayağı uzağa fırlattı bu sefer. Burada bekleyeceğiz. Şimdi güzel. Onun geri gelmesini bekleyeceğim. Tamam. Alta mı ineceğiz? Aa evet. Ve başaramadık.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Bir dahaki bölüm gireriz buraya. Buradan altıncı bölüme girelim. Buraya da hiç girmedim sanırım. O yok, buraya ilk bölümde girmiştik. Yani altı ay falan geçti. Bu ne garip ölümdü böyle. Bayağı garip öldük.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Buradan üste çıkıyoruz. Patlamayız inşallah. Vallahi sanırım son anda yırttık. Aa, çocuk gitti. Vallahi ölü sanırım şu an. Buraya da bastım ama hareketsiz kaldık orada. Evet, bu bölümü hatırlıyorum. Tamam, ölmedim. Güzel. Hayır. Bir dakika, başarabilirim. Tamam, şu an bir sorun yok. Yılan dansı hemen. Tamam, şimdi buraya geçeceğiz. Umarım geçebiliriz. Tamamdır. Ve sona da geldik. Güzel. Şimdi bundan sonrası birazcık sıkıntı. Yürümüyor. Tamam. Tamam, burayı da geçtik. Ve çok güzel.
Nice.
Şimdi buradan üste gideceğiz sanırım. Ee, hayır. Ama bu yapılmaz ya. Ben de üste gideceğiz sandım. Ve çok güzel. Kırılma, kırılma, kırılma.
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
Ama harbi diyorum, ayıp bu ya. Oraya da o koyulur mu? Takır takır geçiyorum bölümleri. Tamam, bir, iki, iki buçuk. Şimdi nasıl geçeceğiz buradan? Tamam, şöyle minik minik. Oo tamam, burada da ne var ne yok görüyoruz. Çok güzel.
Bu bölüm bu kadar uzun muydu ya? Vallahi bayağı zormuş. Buraya geçeceğiz sanırım. Hayır. Ama yapma. Tuzağa düştüm. Ama her seferinde de kanmaz ki insan. Hop. Ben gidiyorum. Dörde girelim bir de. Oo, çok güzel geçtik. Bu sefer çarpıdan gitmeyeceğim. Hadi. Tamam, çok güzel. Bugün oynuyorum ya vallahi. Buraya basacağım mı? Tabii çekiç önemli. Bastım. Hiç de bir şey olmadı.
Ne bok anladım ben bu işten?
Üste çıkıyoruz buradan. Dikenli yoldan gideceğiz sanırım. Tamam, çok güzel. Bu bölümlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.